Buraya gelmeden <clears throat> 1,5 saat evvel bir Müslüman kardeşim telefon etti. Erzurum'dan gelmiş. Vallahi yemin ederek söyledi, Erzurum'dan çıktım diyor, otobüse binmiştim. Erzincan'ı çıkıncaya kadar 14 yerde araba, otobüs durduruldu, kimlik yoklaması yapıldı diyor. 14 yerde ya, memleket gitmiş durumda. Bu 14 sefer otobüsümüzün durdurulması ve kimlik yoklamasının diyor, yarısını PKK yaptı, yarısını Türk askeri yaptı diyor. Bak Türkiye bölünmüş. Biz geçtik diyor, neyse arkamızdan bir otobüs daha gelmiş diyor. Onu da durdurmuşlar. Dünkü gazetelerin bir kısmı da yazıyor bu hadiseyi. Otobüsü durdurmuşlar, kapı açılmış, içeriye girmiş bir tanesi. 24 numarada oturan adam aşağı insin demişler. Aynen. Belki siz okudunuz, gazetelerde var. 24 numarada oturan yolcu aşağı insin demişler. Adam kalkmış inmiş. Kimliğine bakmışlar. Ulan sen değilsin. Burada bir binbaşı olacaktı demişler. Nerede o binbaşı? Şoför demiş ki kardeşim haklısınız. Binbaşıya verilmişti o 24 numara ama o kimlik cüzdanını unuttuğu için bu otobüse binmedi. Başka otobüse bindi. Kusura bakmayın demiş. Hemen kurşuna dizeceklerdi adamı. Kızmışlar, hem şoförü hem de muavinini kurşuna dizmişler orada. Ve otobüsü de yakmışlar. Evet gün. Peki dağdaki bu adam Erzurum'dan hareket eden otobüsün 24 numarasında bir binbaşının oturduğunu nereden biliyor? Geliyor, 24 numaradaki yolcu aşağı insin diyor. Sen hala yurtta sulh, cihanda sulh. Mümkün değil. Anamın mezarını ziyaret etmek, babamın da elini öpmek için memleketime gideyim diye düşündüm. El Aziz'e. Oradaki emniyette görevli Müslüman bir kardeşime telefon açtım. Nasıl durum, müsait mi, iyi mi vaziyet? Aman hocam İstanbul'dan çıkmayasın, gelmeyesin, güneş battıktan sonra sokağa kimse çıkamıyor dedi. Vallahi memleket çok kötü durumda Müslümanlar. Haber bültenlerine bu olaylar yansımıyor. Kesinlikle her şey haber verilmiyor. Hadiseler yayınlanan haber bültenlerinde konuşulanlardan 100.000 daha beter, daha kötü. Dünkü tirajlı bir gazetede siz de okumuşsunuzdur. Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi Abramovich diye bir gavur Amerikalı beyanat veriyor. Dünkü bir ismini söylemeyeyim gazetenin baş sayfasında Abramovich namındaki bu eski Amerika'nın büyükelçisi 2000 yılına kadar Türkiye Cumhuriyeti bölünecektir diyor. Resmen söylüyor. Parçalanacak diyor. Artık buradan kimse Erzurum'a pasaportsuz giremeyecek. Onun dediğine göre.
Hadiseye bakın efendiler. Yurtta sulh, cihanda sulh. Nerede? İsviçre'de 5 gündür büyük elçimiz hapiste. Kaya Toperi. 5 gündür hapiste, büyükelçilik binasından dışarı çıkamıyor. Ve memlekette ne ses var, ne soluk var, ne itibar var, ne bir şey var, ne tepki, hiçbir şey yok. Hale bak. Almanya'da Müslüman Türkler güneş battıktan sonra sokağa bir tane çıkamıyorlar. Mazlak mazlak, felaket, yangın, ölüm. Ali İzzet Begoviç'in feryadına dünyada kimse kulak vermiyor. Kıbrıs gitti gitmek üzere, Rauf Denktaş'ın feryadına, figanına, iniltisine kimse kulak vermiyor. Azerbaycan bir avuç sicilli komünist Suret Hüseyinov namındaki Allahsız kafir. 32 yaşında albaylık makamına Rusya getirmiş. Rusya bu ünvanı vermiş. 300 eşkıyayla 3 tane tankla geldi, memleketi teslim aldı. Kimse kulak vermiyor. Yurtta sulh, cihanda sulh eyle mi? Sen bu sözü benim külahıma anlat. Ne kaldı geriye? 70 sene sonra rejim vallahi iflas etti. Rejim. Siyasi rejim tamamen iflas etmiş mi etmemiş mi? Etmiştir. İşte hadise meydandadır. Eğer vaktiyle bu gerçekleri konuşmak, anlatmak, söylemek, tartışmak mümkün olsaydı bu noktaya gelmeyecektik. 2 sene evveline kadar 163. madde diye ceza maddesi vardı. 163. madde. Türk Ceza Kanunu'nun 163. maddesi. Öyle bir madde koymuş ki din namına, İslam adına hiçbir şey açıklama yapamazsın. Laikliğe aykırı konuşma, laikliğe aykırı yazma, laikliğe aykırı hutbe okuma, laikliğe aykırı vaaz verme suçundan soluğu işte 2 sene evveline kadar kürsüden indikten, vaazdan sonra, camiden çıktıktan sonra soluğu ya karakolda alırdık, ya savcılıkta alırdık, ya müftülükte alırdık. Gel bakayım hesap ver. Niye böyle konuştun? Dosyalarıma bakıyorum, tam 48 mahkemede yargılanmışım. 48 ayrı mahkemede ya. Bu kadar baskı yapılır mı? Bu kadar baskı olur mu? Vaktiyle biz çok şeyleri zamanında açıklasaydık, Kur'an'ı, sünneti konuşabilseydik, halkı uyarabilseydik, bugün Güneydoğu Anadolu bölgesi bu duruma gelmeyecekti. Konuşamadık. Konuşanlar mahkemelerde inin inin inledi. Tam 48 ayrı mahkemede yargılanmışım vallahi ya. Cumhuriyet savcılarının bu 48 ayrı mahkemede hakkında talep ettikleri hapis müddeti 328 sene tutuyor. Ne var, niye bu kadar baskı yaptınız?
Neydi yani? Önümüzde bir Kur'an-ı Kerim vardı. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisleri vardı. Niye bu kadar takip ettiniz? Niye anamızı ağlattınız? Niye anamdan emdiğimi burnumdan getirdiniz? Niye bu kadar zulmettiniz, takip ettiniz? Ne oluyordu? İşte bak ne hale geldi memleket. Dün de masum, hiçbir suçu olmayan bir polis memuru kardeşimizin, güvenlik görevlisi bir kardeşimizin kardeşini vurmuşlar. Okudunuz gazetelerde. Aynı benziyor, ikiz gibi. Takip etmişler. O sivil giyimli olduğu için öldürmek üzere çıkmışlar. Aynen yüz hatları, kaşı, gözü, yüzü aynı benzediği için o polis zannederek öz kardeşini öldürmüşler sokak ortasında. Kim koruyacak bunları? Öyle bir belanın, musibetin, afetin, felaketin içine düştü ki memleket, savaş olsa cepheniz belli olur. Kimin savaştığı belli olur, kimin galip, kimin mağlup geldiği belli olur. Böyle değil. Bir bakıyorsunuz Antalya'da, bir bakıyorsunuz Adana'da, bir bakıyorsunuz Erzincan'da, bir bakıyorsunuz okulda, bir bakıyorsunuz otobüste. Korkunç bir belanın içine sürüklenmiş memleket. Aman konuşma, aman söyleme, aman beyan etme, açıklama yapma. Ne olacak peki? Andromovic, Amerikalı eski Ankara Büyükelçisi Amerika'nın, vallahi dünkü gazetede diyor, 2000 yılına girmeden Türkiye bölünecek diyor. Ne olacak peki? Parlamento adeta hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yokmuş gibi tatillerini yapıyorlar. Deniz kenarlarında, yazlıklarda, koylarda, köylerde, bakanlık kavgaları, koltuk kavgaları, koltuk sevdaları. Ne olacak Müslümanlar? Bu böyle gitmeyecek. Yurtta sulh, cihanda sulh lafı 70 sene sonra işte balon gibi söndü ve boş laf olduğu tümü ortaya çıktı. Ya bakın Kıbrıs'ta mesela Maraş dediğimiz yer Maraş. Kavga yok, gürültü yok, savaş yok, eylem yok, kimsenin burnu kanamıyor. Şu anda gündemde orası var. İlla verin burayı. Birleşmiş Milletler verin diyor. Efendim Butros Gali namında kafir bir Yahudi. Bunun dedesini Osmanlı Devleti asmış bu gavurun. Butros Gali'nin dedesini idam etmiş Osmanlılar. Şimdi intikam alıyor herif, milletlerin başına geçmiş. Verin Maraş'ı diyor. Maraş'ı verdiğiniz zaman vallahi Magosa'yı isteyecek. Magosa'yı verin Kıbrıs isteyecek. Kıbrıs'ı verin İstanbul isteyecek. Bu sonu gelmez. Hiç toprak verilir mi?
Ama işte bunlar gündeme getirildi. Şimdi idarenin zafiyetinden de faydalanarak doğuda, batıda, dünyada, İsviçre'de, Almanya'da, Hollanda'da görülmemiş suikastlar planlanıyor. Efendiler, nasıl kurtulabiliriz? İşte geliyor, nokta oraya dayanıyor. Bunun bir tek çaresi var. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Bu ayet düşmüş olduğu yerden Müslümanların nasıl kurtulacağını haber veriyor. Bir kere düşmüş olduğumuz sabit, düşmüşüz. Tamam. Düştüğümüz kesin. Bir tuzağa düştüğümüz kesindir. Bir belaya düştüğümüz kesindir. Düşmüşüz. Nasıl kurtulacağız?